Hepinize Lömpen T V kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Allah'a şükür kardeşim de yanımda. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynamak istiyoruz. Car Parkıng Multiplayer.
Yani yeni değil.
Yani biz yeni oynuyoruz. Şuraya numara yazdık. Taksicilik yapmak istiyoruz. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Ha ben sana bir şey söyleyeceğim.
İnşallah. Ha.
E, biz bunun videosunu bir daha bir defa da çekmiştik.
Hayır, Muhteşem İkili'ye çekmiştik bence. Değil mi?
Hayır, geçmişte çekmiştik. Hayır, Porsche ile yarış yapıyorduk ya.
Ha doğru doğru. Çok güzel söyledin. Allah sana etsin. Evet arkadaşlar, şimdi bugün sizlerle yeni şu arabamızla, Mercedes mi nedir ya bu arabanın ismi? Taksicilik yapmak istiyoruz. Hadi şimdi gidelim. Evet, acaba kim var yakında?
Tamam.
Ya yakında hiç kimse yok ki. Aa, şu tamircide bir şey var diye sen. Gel. Hemen gidelim arkadaşlar o tarafa.
Bazen ses çıkmıyor ki.
Vay vay vay. Araba çok hızlıymış.
Ne hızlısı ya abi.
Ya ben bundan az hız bekliyordum.
Yani bizde bir Ferrari var. Ee, o da buraya kadar iki yüz
Bu bu oyunda değil ki arkadaşlar. Diğer telefonda e, Ferrari.
Anda Muhteşem ikiye çekeriz.
Evet, Muhteşem İkili'de az abone var ama istediğimiz ilgiyi göremiyoruz arkadaşlar. Ciddiyim bak. Neden ilgi göstermiyorsunuz ya? Teessüf ederim yani. Lütfen Muhteşem İkili kanalına gidin.
Ben
Çok muhteşem bir kanal.
ben buna şey aldım ya, fren. İyi tutmuyor da.
He, doğru. Oo, bu sefer uzun yol istedik kişi galiba. Nereye gidiyor ki? Aha, şehre gidiyor. Yok artık, bu kadar uzun yolda ben nasıl taksicilik yapayım?
Ya abicim yaparsın sen.
Demek ki burada iki yüze geçmişiz ki üç yüz istiyor. Araba üç yüz basar ya.
Hayır. Ben iki yüze geçtim.
Bize bir Ferrari var arkadaşlar. Çok hızlı. Kırmızı bir Ferrari.
üç yüzü geçti.
Evet, üç yüzü geçiyor yani kendisi.
Ben abime o kadar söyledim ki Ford Mustang al almadı.
Ya Ford Mustang'i ne yapacağım ya? Ferrari daha güzel bence.
Ford Mustang'i e, şey, bir YouTube kanalında görmüştüm. dört yüz on dört basıyordu.
Değil mi?
Evet.
E çok iyi o, o halde. Hadi hadi, para vermeden geçmeliyiz. Para vermeden geçmeliyiz. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl geçtim? <laughs> Bu benim yöntemim. Orada para istiyor. beş lira da olsa para paradır yani.
Ya ben yaptım. Arkadaşlar ilk önce ben yaptım. Abim de dedi ki artık oradan parayı vermeden geçelim.
<laughs> Şuradan şuraya basalım. Evet. E, e, çok güzel değil mi arkadaşlar? Lan.
Doğru yönde mi gidiyorsun? Evet.
Ha ha ha, doğru galiba.
Ya bizim ağaç beyaz görünüyor. Şeritte gidiyorsun.
Doğru, bizim araç beyazmış ki.
Evet görünüyor haritada.
Hemen gitsin şu araba. Şu otomatik kontrol. Doğru. Galiba kendimizin arabası olduğu için single, pardon, online oyunda e, kendi rengini gösteriyor galiba.
Rengi gösteriyor.
Ama arkadaşlar online oyunda biraz mesela modifiyesiz arabada galiba karışmıyor. Ancak modifiyeli arabada, yani mesela ben arabanın e, üzerine bir şey yazı yazdım mesela diyorum, numara. E, evet o numara harfler falan birbirine karışıyor. O zaman yani onun için e, lan yanlış şeritteyiz.
Ben hemen söyledim abi. Yavaş git. Ya abicim öküz gibi sürüyorsun.
Oha. He, teşekkür ederim kardeşim. Abartma. Şu şerit değiştirelim. Oy aa!
Yani ben de hiç öküzün ağaç sürdüğünü de görmedim. Yani çok saçma.
Bence ya kardeşim, adam hiç kardeşine öküz der mi? Yani adam der. Şaban'da bir film vardı ya. E, <laughs> adam da benim gibi hıyar demez. Pardon, adam demez ama benim gibi hıyar der.
Abicim
Arkadaşlar şu, özür dilerim kardeşim, sözünü kestim.
şey
Arkadaşlar şu oyuna güncelleme geldikten sonra biz e, bizde sadece Racing e, City ve pardon Racing, Desert ve e, Hırıncıvay modelleri geldi. E, yani gün evvelden de biz bu oyunu oynadık galiba. Sonradan güncelleme geldi. Evet böyle oldu. Biz anlamadık nasıl olduğunu. Sonradan yeniden yükledik. Yine öyle oldu. Ben bir geçebilirsem.
yani o zamanlar oyun da dondu biraz.
Evet oyunlar da oyun da donuyordu güncelleme geldikten sonra. Şimdi donuyor da bilmem artık.
Yani o kadar değil. Onun telefon sönüyordu.
Evet. Evet doğru. Telefon falan sönüyordu. Hatta giremiyordu bile.
Para.
Alalım alalım.
Bence bu iyi para verir.
Bence hemen şuradan geçelim.
Sen kaç bekliyorsun?
Ben vallahi beş bin bekliyorum.
Ben yedi bin bekliyorum.
Ne yedi bin mi? Ne veriyor? Gıtmır bunlar. Yani hiç para vermiyorlar. Azerbaycanca öyle söyleniyor. Gıtmır. Xəsis de diyor Azerbaycanca. Neyse.
Yani, bu, yani biz de burada Azerbaycan Türk dilman şey yapmıyoruz ya.
Artık değil.
Galiba dilman olduk. Çok şey çeviriyoruz.
Ben hiçbir şey çevirmem kardeşim.
Evet, çevirme. Çok severim. Çevirme ne?
Hadi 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 hadi. Kuzu çevirme.
Kuzu çevirme ne?
Şu, şu da yansın, sinyalimiz geçeceğimiz belli olsun. Şuradan hiç sevmiyorum ya. Çok keskin bir viraj.
Evet.
Arkadaşlar ben e, Muçim iki kanalında inşallah bir video daha çekmek istiyorum. Ee, bir Ford Transit Allah canı sağ olsun. Kardeşim bana hediye etti. Çok güzel Azerbaycan bayraklı, çok güzel modifiyeli bir Transit. Kuzu kurdun yol Ford'un yazdık ismine. İşte şuradan da söyleyelim. Muçim iki kanalından e, abone olduğumuz kanallardan alttan e, bulabilirsiniz belki. İşte neyse o kanalda e, şey oldu, e, dolmuşluk yapmak istiyoruz. Şu sinyali kapatayım. Evet dolmuşluk yapmak istiyoruz. Çok e, güzel bir video olacağını düşünüyorum inşallah. Allah'ın izniyle şu virajı da geçsek.
Yavaştan yavaş yavaş. Bu arada daha fren almadım.
Lan yanlışlıkla el freni çekmişim.
Öküz.
Ya arkadaşlar ya. Of, araba haşat oldu, haşat.
Evet, Hasan oldu Hasan.
Hasan kim ya?
Haşat Hasan.
Bu arada bu benim karakterim değil. Ben diğer telefonda daha çok oynuyorum.
Evet, tonton bir karakter.
Yeah.
Abi bu işi hiç beceremiyorsun.
Yeah.
Abi ne yapıyorsun ya?
Doğru, bence de beceremiyorum. Ya şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Abi ne yapıyorsun? Ya bu çıldırmış. Frenle frenle. Aa bak bizim araca benzedi.
Galiba öyle oldu. Bir ben kardeşimle aynı bir şey düşünüyoruz galiba. Şuradan kalkayım ya. Evet, taksi diyor orada. Ama ben daha yeni taksi götürüyorum. Ya el freni çektim. <laughs> Ama iyi etmişim ya. El freni çok seviyorum çünkü. İçimden de geldi biraz el freni çekmek.
Kalkabilecek misin?
İnşallah. Ne kalkmasın ya.
Biz önce buranın kaldığını kalkılarını bilmiyorduk.
Eğlenceli yol burası. Evet, villa olduğunu biliyorduk.
Villa var. Evet.
<laughs> Yukarıda. Ama villa falan yokmuş.
Renault'tu kalkmaya diyorduk ya.
Evet, şu ilk önce araba var ya, Tesla mı Renault mu bilmiyoruz.
Bence Renault.
Bence Tesla da olabilir. Burada villa olduğunu sanıyorduk arkadaşlar. Çünkü villa yoluna çok benziyor.
Az bak kaç para verdi. Yavaşla.
Araba. Ya durmuyor ki araba.
Ya ben sıkıştım.
Kardeşim buradan yeni bir fren al ya. Frenleri hiç durmuyor araba. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? El freni bile çekiyorum.
Sanki tır.
Hiçbir şey olmuyor. Doğru arkadaşlar, o tır var ya.
Ben de
Aa, yedi bin bir yüz seksen dört para iyi.
ben benimki tuttu.
O zaman arkadaşlar ben videomu bitirdim arkadaşlar. Ee, şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Ya yine şimdi diyorum da. Yani hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Şuradan şöyle arka arka gitse. Boşa aldım vitesi.
Vın vın.
Hadi şunu şöyle.
Abi bir dakika, çok yavaş sürür müsün?
Evet arkadaşlar, o zaman hoşça kalın, bay bay. Sen de söyle.
Bye bye.
Ne oldu ya? Evet, video donmuyor ya. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bay bay.